Merhaba arkadaşlar. İlk sorumuz M N K doğal sayılar olmak üzere iki M artı üç N artı beş K kırk yedi ise K'nın en büyük değeri kaçtır? K'nın en büyük değerini bulmak için M ve N'e en küçük doğal sayıları vermem gerekiyor. En küçük doğal sayım nedir? sıfır. Bakın farklı demediği için ben her ikisine de sıfır versem ne olur? Ee, iki kere sıfır sıfır, üç kere sıfır sıfır. Yani şurası toplam sıfırdır. Elimde ne kalır? beş K eşittir kırk yedi. Yalnız bakın burada K'nın önündeki katsayı beş. Yani kırk yediyi ben, e, herhangi bir beşin katı olan bir sayıyla böldüğüm zaman tam olarak bölünmüyor. Kalansız bölünmüyor. O zaman ben her iki değere de sıfır veremiyorum. Peki n sıfır kalsın arkadaşlar. Burası n'de bir olsun. Niye bu sıfır kalsın? N'in katsayısı daha büyük olduğu için ben ufak sayıyı elde etmeye çalışıyorum burada. K'nın daha büyük olabilmesi için. Onun için N'e sıfır, M'e de bir verdim. O zaman ne oldu arkadaşlar? iki çarpı bir artı üç çarpı sıfır artı beş K eşittir kırk yedi. iki artı sıfır artı beş K eşittir kırk yedi. Arkadaşlar ikiyi de karşıya atıyorum. beş K eşittir kırk yedi eksi ikiden beş K eşittir kırk beş. Her iki tarafı da arkadaşlar böldüğümde beşe K'yı dokuz olarak buluyorum. A çarpı B kare küçüktür sıfır, B çarpı C kare büyüktür sıfır, A kare çarpı B çarpı C küçüktür sıfır olduğuna göre A, B ve C, A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla nelerdir? A, B ve C'nin işaretleri arkadaşlar. Şimdi A çarpı B kare demiş. Şimdi burada arkadaşlar B'nin ne olduğunu bilmiyorum ama karesi olduğu için B sayısı pozitif de olsa negatif de olsa şurası pozitif olacaktır. Ve pozitifle ben hangi sayıyı, hangi işaretli sayıyı çarparsam negatif olur? Tabii ki negatifle. A'nın o zaman negatif olduğunu biliyorum. Alta geçelim. Burada da arkadaşlar yine C'nin ve B'nin ne olduğunu henüz bilmiyorum ama C'nin karesi dediği için şu ifadenin pozitif olduğunu biliyorum. Ve bu çarpımın sıfırdan büyük olabilmesi için iki sayının da pozitif olması gerekiyor. O zaman benim B, e, B sayım da pozitif olmak zorunda. Şimdi C'ye bakalım. A için ben negatif demiştim. A'nın karesi pozitif olacaktır arkadaşlar. B için de ben pozitif demiştim. İki pozitif sayının, iki pozitif sayının çarpımı yine pozitiftir. Ve sonuç negatif çıktığı için bunların negatif bir sayıyla çarpılması gerekiyor. C'yi de negatif olarak buluyorum. Ve arkadaşlar seçeneğim C şıkkıdır. A B C birer gerçel sayı ve A çarpı C eşittir sıfır, A küp çarpı B kare büyüktür sıfır, A çarpı B küçüktür sıfır olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar A'yı, B'yi ve C'yi bulalım. Şimdi A ile C'nin çarpımı sıfırmış. Bunlardan biri sıfır ama şu anda A mı C mi hangisinin sıfır olduğunu bilmiyorum. Alt tarafa geçelim. Şimdi arkadaşlar burada B'nin e, işaretini bilmiyorum ama karesinden dolayı B kare ifadesi pozitif olacaktır. Ve e, çarpımın sıfırdan büyük olabilmesi için de A'nın pozitif olması gerekli. A'yı pozitif bir sayı olarak buluyorum. Şimdi yukarı geçelim. A pozitif bir sayı dedim. Çarpımın sıfır olabilmesi için de C'nin arkadaşlar sıfır olması gerekiyor. Şimdi tekrar alt tarafa geçelim, en alta. A pozitif bir sayı demiştim. A ile bir sayının çarpımının sıfırdan küçük olabilmesi için, yani negatif olabilmesi için B'nin de negatif olması gerekiyor. O zaman A pozitif, B negatif, C de sıfır. Yani arkadaşlar şöyle pardon düzeltiyorum. B küçüktür C, C küçüktür A. Şıklarımıza baktığımız zaman da C şıkkıdır arkadaşlar. Kolay bir soru arkadaşlar. X küçüktür sıfır, X çarpı Y küçüktür sıfır, X çarpı Y çarpı Z büyüktür sıfır olduğuna göre X ve Y, X, Y ve Z'nin işaretleri sırasıyla hangisidir demiş bizlere. Şimdi arkadaşlar X küçükten, X küçüktür sıfırdan diyor. O zaman X'imiz negatif. Bu gayet kolay oldu bulmamız. Şimdi X ve Y'nin çarpımı sıfırdan küçükmüş. Ben X'in negatif olduğunu zaten biliyorum. X ile pozitif bir sayıyı çarpmalıyım ki sonucum sıfırdan küçük olsun. O zaman Y'ye de ben pozitif diyebilirim. X için negatif, Y için pozitif demiştim. Bu iki sayının çarpımı da arkadaşlar yine negatif olacaktır. Ve sonucun sıfırdan büyük olması için Z'nin de negatif olması gerek ki arkadaşlar sonucum pozitif çıksın. Z'yi de ben buradan negatif olarak bulurum. Şıklara baktığımızda da C şıkkıdır arkadaşlar. X çarpı Y büyüktür sıfır, Y çarpı Z küçüktür sıfır, X çarpı Y çarpı Z küçüktür sıfır olduğuna göre X, Y ve Z'nin işaretleri sırasıyla hangisidir? X, Y ve Z.
Şimdi arkadaşlar buradan e, mantık yürüterek çıkaramıyorum. X'e, Y'ye işte hani karesi yok, küpü yok. Burada ne yapacağım peki? Bakın arkadaşlar şurada ortak bir ifade var. Y ve Z, Y ve Z. Şimdi bakın Y ve Z'nin ben e, çarpımının negatif olduğunu biliyorum. Sıfırdan küçük. Şuraya negatif dersem ve X ile çarpımının da sıfırdan küçük olabilmesi için X'in pozitif olması gerekir. Niye? Eğer negatif olursa X ile, e, eksi ile eksinin çarpımı e, sıfırdan büyük bir sayı olacaktır. Şimdi yukarı dönelim. Ben X için pozitif bir sayı demiştim ve sonucun sıfırdan büyük bir sayı çıkması için, pozitif çıkması için Y'nin de pozitif olması gerekli. Şimdi en alta geçelim. Şunları karalayalım, kafamız karışmasın. Ben X'e pozitif, Y'ye pozitif dedim ve Z ile çarptığımda sonuç bakın negatif çıkıyor. O zaman Z'nin de negatif olması gerekli. Şimdi şıklarımıza bakalım. Artı artı eksi nerede? A şıkkında. Evet. P pozitif tam sayı olmak üzere A bölü P küçüktür sıfır, A çarpı B küçüktür sıfır, B artı C sıfır olduğuna göre A, B ve C'nin işaretleri sırasıyla hangisidir? A, B ve C. Şimdi arkadaşlar bakın P'nin pozitif bir sayı olduğunu bize söylemiş zaten. Bölümlerde negatifle negatif bir sayının bölümü pozitif. Yine pozitifle pozitif bir sayıyı birbirine bölersek sonucumuz pozitif çıkacaktır. Bunun tam tersi için e, sıfırdan küçük olabilmesi için A'nın muhakkak negatif olması gerekiyor. Şimdi şuraya geçelim. A'ya ben negatif dedim. A ile neyi çarparsam sonuç sıfırdan küçük olacaktır? Tabii ki pozitif bir sayı. B'yi de pozitif olarak buluyorum. B için pozitif dedim. Şimdi bakın B ile bir sayıyı toplamışım. Sonucum sıfır olmuş. Yani B'nin tam tersi olması gerekiyor. Ee, örnek vermek gerekirse ben B'ye artı iki dersem C'nin de eksi iki olması lazım ki sonucum sıfır olsun. Buradan da C'yi ben negatif bulurum. Şıklardan da baktığımda arkadaşlar D şıkkıdır. A negatif, B pozitif birer tam sayı olmak üzere A bölü B, A çarpı B, A eksi B, A artı B işlemlerinden hangilerinin sonucu daima negatif bir tam sayıdır diyor arkadaşlar, daima. Şimdi burada verdiği şıkları çürüterek yola git, yola çıkalım arkadaşlar. Ne yapabiliriz burada? Şimdi ne demiş bana? A ve B sayılarım var.
A sayısı negatif, B sayısı pozitifmiş. Şimdi e, ne yapalım? Ben mesela A'ya eksi iki diyeyim. B'ye de artı dört diyeyim. Şimdi bakın arkadaşlar. Eksi iki bölü dört ne olacaktır? Eksi bir bölü iki olacaktır. Yani birinci seçeneğim için daima negatif bir tam sayıdır diyemem. Hani tamam burası negatif ama tam sayı değil, kesirli çıkabiliyormuş demek ki. Şıkları çürüterek gitmeye çalışıyoruz. ikiye baktığımız zaman A için ne dedim? Eksi iki çarpı artı dört ne yapacaktır? Eksi sekiz. İkinci şıkkımız daima negatif. Doğru. Şimdi üçüncü şıkkımıza bakalım beraber. Eksi iki eksi artı dört. Arkadaşlar eksi ile artının çarpımı eksi olacaktır. Bu da arkadaşlar eksi iki eksi dört eksi altı. Bu da daima negatif olacak. Üçüncü şıkkım. dörde baktığımda arkadaşlar bakın ben A'ya yine eksi iki, B'ye de artı dört verdiğimde burası ne olacak? Pozitif bir sayı çıkacak. Demek ki dördüncü seçeneğimde daima negatif tam sayı değil. O zaman cevabım arkadaşlar iki ve üç C, C şıkkıdır. A küçüktür B, B küçüktür sıfır, sıfır küçüktür C olduğuna göre aşağıdaki e, aşağıdakilerden hangisi negatiftir diye sormuş arkadaşlar. Burada yapabileceğimiz en basit şey A'ya, B'ye ve C'ye değer vermek. E, A en küçük olduğu için buna eksi bir desem, B'ye eksi bir desem. Niye? Sıfırdan küçük sayılar bunlar. C de e, kolay olması açısından bir verin buna da, sıfırdan büyük bir sayı olacak. Şimdi arkadaşlar yerine yazalım. A şıkkından başlayalım. bir, hatta şuraya da yazayım arkadaşlar. C'ye bir vereceğim. B'ye eksi bir vereceğim. A'ya eksi iki vereceğim. B'ye eksi bir vereceğim. Daha rahat görmeniz için yapıyorum bunu. Şimdi C'ye ne dedim? bir. Eksi, bu şuradaki eksi arkadaşlar. Daha sonra eksi bir çarpı A için ne dedim? Eksi iki. Daha sonra şuradaki eksi ve eksi bir. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar şuraya bakın. Biri olduğu gibi aşağı indirim. Eksi ile eksinin çarpımı ne olacak? Artı bir. Buraya kadar sanırım tamam. Yine burada eksi ikiyi aşağı indiriyorum. Eksi iki. Şuradaki eksi ile eksinin çarpımı yine artı bir. bir, bir daha iki çarpı eksi iki artı bir daha eksi bir. Bunların çarpımı da arkadaşlar eksi iki. Güzel. A şıkkında hemen çıktı. Dilerseniz siz diğerlerini de bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar.
A küçüktür B, B küçüktür sıfır, sıfır küçüktür C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi pozitiftir? Arkadaşlar bir önceki soruya oldukça benziyor. Aslında bakarsanız son iki soru Ö S Y M'nin daha önceki yıllarda sormuş olduğu sorulardır. Ee, ne demek istiyorum? Aslında bakın Ö S Y M aynı soruları ısıtıp ısıtıp önümüze koyuyor. Ee, ne kadar fazla geçmiş yıllarda çıkan soruları çözersek veya benzerlerini çözersek sınavda başarılı olma ihtimalimiz artacaktır. Şimdi geçen soruya ne vermiştim? Değer vermiştim. A'ya eksi, B'ye eksi bir, C'ye de bir vermiştim. Bu soruyu da aynı şekilde çözebilirim ama farklı bir yolla gidelim bu sefer de. Bu sefer sadece işaret verelim. Ne diyelim? A ve B sıfırdan küçük olduğu için bunlara eksi, C sayım da sıfırdan büyük olduğu için buna da pozitif diyeyim. Şimdi A sayım eksi ama karesinden dolayı burası artı olacaktır. B sayım yine eksi, C sayım ise pozitiftir. Yani arkadaşlar şöyle oldu. Eksi ile artının çarpımı eksi, artının eksiye bölümü de eksi olacaktır. Benden pozitif istiyor. Demek ki A seçeneğim değil. B seçeneğine bakalım. Şimdi B sayım eksi ne varmış? A eksi C. A şu, şu eksi arkadaşlar, karıştırmayalım. C'nin de pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi devam edelim. Eksi dedim. Şu eksiyi yazıyorum. Eksiyi daha sonra içeri dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi ile artının çarpımı ne olacaktır? Eksi olacaktır. Ve arkadaşlar yukarı zaten eksi. Eksi bir sayıyla eksi bir sayı topladığım zaman ne olacak? Eksi olacak. Ve arkadaşlar buranın sonucu da eksinin eksiye bölümü pozitif olacaktır. Cevabım B şıkkı. Son sorumuz arkadaşlar. Sıfırdan farklı X, Y, Z gibi üç reel gerçel sayı aşağıdaki ifadelerden hangilerini sıfıra eşit kılabilir? Reel diyor yani. Eksi de, eksi de kullanabilirim burada arkadaşlar. Şimdi birinci şıkkımızdan başlayalım. Bakın X artı Y artı Z. Şimdi ben burada birine eksi, ikisine artı veya ikisine artı, birine eksi vererek şey yapabilirim. Burayı sıfıra eşitleyebilirim. Hani örnek verin mesela buna dört desem, buna iki desem, Z'ye de eksi altı desem burası ne olacaktır? Sıfıra eşit kılabilirim. Yani birinci seçeneğimi işaretliyorum. İkinci seçeneğimize baktığımızda arkadaşlar bakın şurası zaten pozitif bir sayı olacaktır. Şurası da yine e, buranın parantez içi ne olursa olsun, x ister eksi olsun ister artı olsun, bu, bu parantez içindeki ifademin karesinden dolayı bu ifadede pozitif bir sayı olacaktır. İki pozitif sayının toplamı da pozitif olacaktır. Yani e, sıfıra eşit kılamıyorum.
Üçüncü seçeneğime baktığımda yine arkadaşlar bakın bu e, parantez içine eksi bir sayı çıkarırım mesela, örnek veriyorum. Küpü yine eksi olacaktır. Yani şöyle diyeyim mesela işte burayı öyle bir şey yaptım ki değer verdim ki e, ne çıktı burası? Eksi on altı. Misal veriyorum. Z'ye de artı on altı verdiğimde burayı sıfır kılabilirim. Yani üçüncü seçeneğimde sıfır olabiliyor. dört ile beşinci seçeneğe baktığımızda yine şuradaki örnek gibi bakın arkadaşlar. Bir sayı, yani şunlar eksi de olsa x, y, z ister eksi olsun ister artı olsun karelerinden dolayı şu ifadelerim benim pozitif bir sayı olacaktır. üç tane pozitif sayının toplamı da sıfır olmaz. Beşinci seçeneğim de aynı şekilde bakın ikinci karesi karesi, bu da arkadaşlar yine çift kuvvet, altıncı kuvveti. Yine x, y, z negatif olsa da isterse de pozitif olsun. Çift kuvvet olduğundan dolayı sayıları mutlaka pozitif, pozitif, pozitif olacak ve bu üç sayının toplamı da pozitif, yani sıfıra eşit olmayacaktır. Sıfıra eşit olan sayılarım, olabilecek sayılarım bir ve üç, yani C şıkkıdır arkadaşlar.